Vay vay! Vay vay! Başkanımız için en çok! Harikasınız! Şöyle kaşıkları kıra kıra eğleneceğiz. Onlar için şöyle gençlerimizden hep birlikte bir el çekebilir miyiz? El çek! Vallahi harikasınız.
Aziz Atatürk, sizin öncülüğünüzde milletimizin topyekün en büyük eseri olan Cumhuriyetimizin ana karargahı başkentte yine milletimizin takdiriyle ikinci kez belediye başkanı seçilerek manevi huzurunuza geldim. Aziz hatıranız önünde bir kez daha söz veriyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kimseyi ayırt etmeden adil, şeffaf ve katılımcı bir anlayışla kentimizi yönetmeye devam edeceğim. Milletimizin tarihten bugüne süregelen kadim özelliklerini ve evrensel hakları gözeterek Ankara'ya, Ankaralılara ve milletimize hizmet etmeyi sürdüreceğim. Türk milletine olan sevginiz ve geleceğimize ışık tutan ilkeleriniz her zaman olduğu gibi bundan sonra da en büyük yol göstericimiz olacaktır. Tek idealimiz sizin yol göstericiliğinizde başkent Ankara'yı dünya başkentiyle yarışır bir kent haline getirmektir. Ruhunuz şad olsun.
Başkanım, şöyle bizlere eşlik eder misiniz? O zaman birlikte yapalım. Vay vay!
Vay vay!
Vay vay! Baş...